Şimdi birkaç tane özel dörtgenler sorusu çözelim. Ne diyor bize? A F A D A'ya eşit şekilde göstermiş. Şu açıya altmış vermiş şekilde de göstermiş. Bana alfanın kaç derece olduğunu soruyor. Şimdi bildiklerimizi yazalım. Ee, yukarı yüz, yukarı altmış ise şuranın yüz yirmi olduğunu biliyorum. Şuranın tamamının altmış olduğunu biliyorum. Çünkü paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşitti. Başka bir şey biliyor muyum? Hayır. O zaman şuralara isim vererek başlayayım. Burası A ise burası da A olur. Yandaki üçgeni A bağlantısıyla yazamıyorum. Başka bir isim vereyim. Buraya da B diyeyim. Şurası da B olsun. Şimdi buradan alfaya nasıl gideceğim? A ile B'yi bulmam lazım. Bakın şuradaki dörtgende iç açıları toplamı kaç olacak? üç yüz altmış olacak. altmışı buradaysa geriye kaç kaldı? üç yüz kaldı. Bu üç yüzü kim paylaşıyor? bir, iki tane A, bir, iki tane de B paylaşıyor. Yani iki A artı iki B üç yüz ise bir tane A artı B kaçtır? yüz ellidir. Bakın şimdi şurası bir doğru açı yüz seksen derece. Şurası da bir doğru açı ve yüz seksen derece. Bir tanesi A, bir tanesi B, bir tanesi de alfaymış. Yani A artı B artı alfa kaçmış? yüz seksenmiş. Ben A artı B'yi buldum. Yani yüz elli artı alfa yüz seksen ise buradan alfaya kaç kalır? otuz kalır. Bir sonraki sorumuza geçelim. A B C D bir paralel kenarmış. A D eşitmiş A E'ye şekilde vermiş. A B eşitmiş D E'ye. <clears throat> Şimdi bunu şekilde vermemiş. İşte bu yüzden bilgileri şeklin üstünde görüp görmediğinizi kontrol etmeniz önemli. Sadece şekle bakarak çözerseniz muhtemelen şunu kaçıracaktınız ve uğraşıp duracaktınız. Bunu da biz gösterelim. A B neresi? Şurası. Bu neye eşitmiş? D E'ye eşitmiş. Şimdi bunu gördüğümde hemen şunu da yapıştırmam lazım. A B ile D C birbirine eşit mi? Eşit. Neden? Çünkü bu bir paralel kenar. Bak şimdi o zaman şurayla da şurası birbirine eşit geldi. Bu ikizkenarlığı kullanarak aşağıdaki açım alfa ise yukarıdakine de alfa diyorum. Bize diğer verdiği ikizkenarlıktan burası on beş olduğu için yukarıdaki açı da on beştir. Şimdi şurası yetmiş olduğu için şuranın da kaç olması lazım? yetmiş olması lazım. on beşi buradaysa buraya kaç kaldı? elli beş kaldı. Şimdi şuradaki üçgenin iç açıları toplamı kaç olacak? yüz seksen olacak. elli beşi burada, geriye kaç kaldı? yüz yirmi beş kaldı. Kim paylaşıyor bunu? iki tane alfa. O zaman bir tane alfamız kaçtır? altmış iki buçuktur. Bir sonraki soruya bakalım. Yine bir paralel kenar sorusu. E B A E'ye eşitmiş şekilde göstermiş. B C D'ye eşitmiş şekilde var. Bir altmış beş bir de otuz derecemiz şekilde var. Güzel. Şimdi yine yukarıdaki gibi şu B C ile A D'nin eşit olduğunu biliyorum. Çünkü bu bir paralel kenar. Bakın şurada gelen ikizkenarlıktan dolayı bu açının ne olması lazım? Alfa olması lazım. Aşağıda verdiği eşitlikten dolayı da burası otuzsa şurası da kaç olacak? otuz olacak. Yine ne dedik? Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşittir. Buranın da altmış beş olması lazım. altmış beş kaçmış? otuz artı alfaymış. Dolayısıyla alfamız otuz beş. Bir sonraki soruya bakalım. Bu şeklimiz bir dik yamukmuş. D C'yi üç vermiş şekilde yok. Hemen yazalım. A B'yi de on iki vermiş. Bize neyi soruyor? A D kaç santimetre karedir X? Şimdi bu soruyu iki farklı yöntemle çözebiliriz. Öklit kullanacağız. Kolay olanı göstereyim. Hemen ben şuradan bir tane paralellik indirsem. Bunu da şöyle birleştirsem.
Bakın şununla şu birbirine paralel olduğu için şurası doksan dereceydi. Şuranın da doksan olması lazım. Çünkü şöyle bir paralel var. Şu açıyla şu açının toplamı kaç olacak? yüz seksen. E bir tanesi doksan ise ötekinin de doksan olması lazım. Şimdi şurada bir öklit var. Bakın dikinmiş. Şurada da bir diklik var. Demek ki bu arada şurası üç ise paralel kenar oluşturduğum için aşağıda üç olması lazım. Öklit bağıntısını kullanarak x kare eşittir üç çarpı on iki diyeceğim. Yani o da otuz altı eder. X kare otuz altı ise x altı olur. Diğer yöntemle çözelim bir de. Şurası üçtü. Şimdi üç ve on iki. Yani şurası ve şurası arasında ne kadarlık bir oran var? bir bölü dörtlük bir oran var. Yani ben buraya k dersem burası ne olacak? dört k olacak. Şurayı bir sileyim e, işlemlerim için yer açılsın. dört k'lık bir oran var. Bakın buradaki öklit de şurada. Şurası dik. Şu da dik. Yani üçün karesi k çarpı tamamı beş k. üçün karesi kaç? dokuz eşittir. K çarpı beş k, o da eşittir beş k kare. Şimdi burası neydi? X'ti. Ben şuradaki üçgende Pisagor yöntemini uyguladığımda üçün karesi artı x'in karesi eşittir. Ne olacak? beş k'nın karesi olacak. Yani dokuz artı x kare eşittir yirmi beş k kare. Şimdi beş tane k kare dokuz ise yirmi beş tane k kare dokuz çarpı beş olacak. Yani kırk beş olacak. Denklemi tekrar düzenleyeyim. X kare eşittir. Şu dokuzu hop karşıya attım. kırk beş eksi dokuz geldi. Yani x karemiz otuz altıymış. X'imiz de altı geldi. Hadi kolay gelsin.